Değerli katılımcılar, önümüzdeki dönem hedeflerimiz arasında siber güvenliğimizi güçlendirmek, yerli ve milli yazılımlarımızı yaygınlaştırmak ve başarıyla bugüne kadar hayata geçirdiğimiz ürünlerimizi ihraç ederek bilgi tabanlı ekonomik gelişimimizi hızlandırmak bulunmaktadır. Hizmetlerin dijitalleşmesi sadece bürokratik yüklerin azalması değil, aynı zamanda hayatın kolaylaşması, vatandaşlarımızın daha zahmetsiz, daha hızlı, daha güvenli ve kaliteli hizmet alması demektir. İşte bu bağlamda e-Devlet kapısında yeni tasarladığımız hizmetlere ilişkin kısa bilgiler vermek isterim. <clears throat> Son dönemde uygulamaya koyduğumuz hizmetlerden biri müze kart entegrasyonu oldu. Artık cep telefonunuzda bir kare kodla müzelerdeki turnikeleri geçebiliyorsunuz, girebiliyorsunuz müzelere. Kısa süre içinde 390 bin mobil müze kart dağıtılmış durumda. Mobil kaza tutanağını da 20 Mayıs'ta hayata geçirdik. Şimdiden 59 bin kişi bu hizmetten faydalandı. E-Devlet kapısı kullanıcıları kira kontratlarını yıl sonuna kadar e-Devlet kapısı üzerinden yapabilecekler. Bu da gündemimizde olan önemli bir hizmet. Özel sigortalarım başlığı altında bütünleşik hizmetlerin kademeli bir şekilde geliştirilmesiyle tüm sigorta poliçeleri bilgilerine tek nokta üzerinden erişim sağlayabilecek ve işlemler gerçekleştirilebilecek. Bu da önemli bir hizmet olarak gündemimizde ve kısa vadede gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Yine mobil cüzdan uygulamasını devreye alıyoruz. Artık internete bağlanmadan offline olarak da cep telefonunuzdaki bir uygulamayla verilerinizi kamu hizmetlerinde kullanma imkanına sahip olacaksınız. Vatandaşlarımız bu imkana sahip olacaklar. Dijital internetin olmadığı ortamda da dijital cüzdanlarına aktardıkları verilerle kamu hizmetlerinden yararlanma imkanına sahip olacaklar. Yakın dönemde yürütülen çalışmalardan biri de belediye hizmetlerinin kategorize edilmesi ve yaygınlaştırılması olmuştur. Bugün e-Devlet hizmetleri konusunda e-Devlet kapısında 12 kategori altında mahalli idarelerin hizmetleri sunulmaktadır. E-Devlet kapısında 494 belediyeye ait 3981 dijital hizmet halkımıza sunulmaktadır.
Ayrıca aynı anlayışla yükseköğretim kurumlarında da kategorizasyon yapıyoruz. Yakın bir gelecekte belediye hizmetlerinde olduğu gibi yükseköğretim hizmetlerinde de gerek öğrencilerimize gerek akademisyenlerimize çok daha etkili bir şekilde e-Devlet kapısı üzerinden bu hizmetler sunulmuş olacaktır. Bir taraftan yeni hizmetler eklerken e-Devlet kapısına, diğer yandan mevcut hizmetlerimizi de iyileştirmeye devam ediyoruz. Buradaki aksaklıkları tespit edip gideriyoruz. Kaliteyi arttırıcı çalışmalar yapıyoruz ve aralıksız bir şekilde daha fazla ve daha nitelikli hizmeti vatandaşlarımıza sunuyoruz. Kıymetli katılımcılar, dijital Türkiye yolunda kurumlarımızca atılan her adımın bir kartopu gibi büyüyerek yoluna devam ettiğini görmekten gurur duyuyoruz. Uluslararası alanda da ölçülebilir bir şekilde bu başarımızı görüyoruz. Türkiye'nin dijitalleşme ekonomisinde rekabetçi bir noktaya ulaştığını görmek ise en büyük arzumuzdur. Toplantımızın dijitalin 100 yılı vizyonumuza katkıda bulunmasını ve hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu vesileyle bir kez daha Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi başta olmak üzere özveriyle bu konularda çalışan tüm bakanlıklarımıza, ilgili kurumlarımıza ve bu hizmetlere emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum.